Nedim Şener, DEAŞ'ın kiliseye saldırısının şifreleri. Dışişleri Bakanı Hakan Fidan'ın dış destekli terör örgütlerinin Türkiye'deki faaliyetleri konusundaki şu tespiti dikkate alınmadan pazar günü Sarıyer'de DEAŞ'ın düzenlediği saldırının şifrelerini çözmek zor. Ülkemizin yıllardır karşı karşıya kaldığı terör tehdidi diğer pek çok ülkenin karşılaştığı tehdidin çok ötesindedir. Zira ülkemize hedef alan P K K, FETÖ, DEAŞ, D H K P C farklı ideolojilere sahip olmakla birlikte birbirleriyle etkileşim halindedir. Bu örgütler yeri geldiğinde hedefleri doğrultusunda işbirliği de yapabilmektedirler. Terör örgütleri üçüncü ülkelerde temin ettikleri lojistik, eğitim ve silah destekleriyle varlıklarını da devam ettirmektedirler. A B D, İsrail, İran, Avrupa. Bakan Fidan on altı Ocak iki bin yirmi dört günü Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yaptığı bu konuşmasında P K K terör örgütünü kullanan A B D, Rusya ve İran'ın adını verdi. Terör örgütlerini destekleyen üçüncü ülkeler diye ifade ettiği listeye Almanya, Fransa başta olmak üzere bazı Avrupa ülkelerini ve özellikle de İsrail'i eklemek gerekiyor. Nitekim İsrail istihbaratının Türkiye'de operasyon yapacağı bizzat gizli servis Şin Bet Başkanı Ronen Bar tarafından Aralık ayı başında şöyle duyuruldu. Kabine bize bir hedef belirledi. Sokak ağzıyla Hamas'ı ortadan kaldırmayı. Bu bizim Münih'imiz. Bunu her yerde yapacağız. Gazze'de, Batı Şeria'da, Lübnan'da, Türkiye'de, Katar'da. Birkaç yıl alacak ama bunu yapmak için orada olacağız. Mossad operasyonu. Cumhurbaşkanı Erdoğan, İsrail'in bunun bedelini ağır ödeyeceğini söylemesinden sonra Türkiye'de Mossad ajan hücresi çökertildi. Erdoğan, MİT'in doksan yedinci kuruluş yıl dönümü töreninde yaptığı konuşmada İsrail ve Mossad'a şu cevabı verdi. Daha dur bakalım, bu, bu işin ilk adımı. Türkiye'yi tanıyacaksınız. Pazar günü Sarıyer'de gerçekleşen kilise saldırısının şifrelerini çözmek için Milli İstihbarat Teşkilatı'nın İstanbul Emniyeti ile yılbaşının hemen öncesinde yirmi dokuz Aralık iki bin yirmi üçte DEAŞ'e karşı yaptığı operasyonu hatırlamamız gerekiyor. MİT ve Emniyet'in ortak operasyonuyla Türkiye'de sinagog ve kiliseleriyle Irak Büyükelçiliğine saldırı hazırlığında üçü terör örgütü DEAŞ'ın sözde sorumlusu otuz iki şüpheli yakalandı. DEAŞ Mossad bağlantısı. MİT ve Emniyet'in ortak operasyonunda terör örgütü DEAŞ'ın Türkiye yapılanması olan Selman-ı Faris taburunun kurulduğu ve İstanbul'daki Yahudi ve Hristiyan ibadethanelerine yönelik eylem gerçekleştirmek için keşif yaptıkları ve fotoğraflar çektikleri belirlendi. DEAŞ'ın Türkiye yapılanmasının sözde istihbarat sorumlusu Abu Yakin el-Iraki kod adlı Micbel el-Şuveyhi ile Ebu Les kod adlı Muhammed Hilaf İbrahim İbrahim'in Türkiye'deki sinagog ve kiliselere, Abdullah el-Cumeyli kod adlı İheb Elani'nin ise Irak Büyükelçiliğine saldırı hazırlığında olduğu tespit edildi. Söz konusu hücre sorumlusundan ele geçen deliller arasında İsrail parası olan elli yeni şekel çıktı. Bir yüzünde İngilizce Muhammed'e İsrail'den hatıra anlamına gelen Souvenir for Muhammed from Israel yazılı not, diğer yüzünde imza içeren para, DEAŞ hücresinin İsrail bağlantısı olarak değerlendirilmişti. DEAŞ kilise saldırısı. Şimdi pazar günkü saldırıya gelelim. Gözaltına alınan biri Tacik, diğeri Rus kimlikli iki saldırgan suskunluğunu koruyor.
Güvenlik kaynakları saldırının hazırlığı, biçimi ve amaçları itibariyle eylemin DEAŞ terör örgütü bağlantılı olduğuna emin. Ayrıca terör örgütü DEAŞ, iki teröristin silahla poz verdiği görüntüleri Telegram hesabı üzerinden yayınlayıp saldırı üstlendi. İlk incelemeler fotoğrafın yakalanan teröristlere ait olduğu yönünde. Teröristlerin Santa Maria Kilisesi'nde saldırı öncesinde keşif yaptığı da belirlendi. Ayrıca farklı kiliselerin çevresinde de keşif yaptıkları belirlenen teröristlerin silah ve olay yerine geldikleri aracın temininde geniş bir ağ olduğunu gösteriyor. Ayrıca DEAŞ'ın yayın organlarından Amag'da da yapılan açıklamada örgüt liderlerinin Yahudi ve Hristiyanların her yerde hedef alınmasını isteyen talimatına bir cevap olduğu belirtildi. P K K, FETÖ, DEAŞ, D H K P C. O zaman şu soru akla geliyor. İsrail'in Gazze'de uyguladığı soykırım ortadayken DEAŞ neden bir sinagoga değil de kiliseye saldırdı? Bunun cevabı İstanbul'da sayısı kiliselerden daha az olan sinagogların yüksek güvenlikle korunması olamaz. DEAŞ lideri Hristiyan ve Yahudilerin hedef alınmasını emrettiyse teröristler imkan varken ellerindeki silahları neden ibadet eden Hristiyanlara değil de sonradan kiliseye giren Türk vatandaşını vurup kilisenin duvarlarına doğrulttular? Buna verilecek cevap açık. Artık birçok kola ayrılan DEAŞ, A B D ve İsrail çıkarları doğrultusunda eylemler yapan bir terör örgütüdür. İkincisi, kiliseye yapılan saldırı, DEAŞ'ın tetikçi olarak kullanıldığı uluslararası kamuoyunda Türkiye hakkında ırkçı, yabancı düşmanlığı yapan, azınlıkları katleden, başka dinlere saldıran bir ülke olduğu algısını yaratmak için gerçekleştirilen bir eylemdir. İstanbul Emniyet Müdürlüğü'nün hızlı biçimde failleri yakalaması boyunu bozmuştur. Ama yine de Dışişleri Bakanı Hakan Fidan'ın tespitinde olduğu gibi arkasında A B D, İsrail ve Avrupa ülkelerinin olduğu P K K, FETÖ, DEAŞ, D H K P C'nin etkileşim halinde kaos çıkarma saldırılarına hazırlıklı olmalıyız.